Domates peynir. Bir videonuzu izledik geçen yayında. Hatta bugün şey dedim. Cenk Hoca ile canlı yayında soracağım bunu. Hocam bir tane anal seks videonuz var. Orada şey diyorsunuz. Ee,
<laughs> Oh.
Anladınız domates kabuğu çıktı oğlu. Hocam bu gerçek mi ya? Ben gerçekten buna küçük bir travma geçirdim o videoyu izleyince. Bunu konuşabilir miyiz?
Gerçektir bro, gerçektir, gerçektir. Gerçektirim, başka şeyler de çıktı yani, öyle kahverengi şeyler de. Yani o yüzden man.
O normal. O normal. Ben domates kabuğuna şaşırdım.
Yo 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 yo, evet evet evet. Yani evet, çünkü bazen şimdi kabuğu sindirmez vücut. Anladın? Vücut sindirme şey etmez kabuğu. Kabuğu birlikte çıkar.
Evet.
Yani ve yani bazıları vardır yani, derler ki evet, başka yemek şeyleri de çıkabilir yani.
O,
Yani gerçekten mide bulandırıcı şey, psikolojim çok bozuldu. Yani o zaman açık açık söyleyeyim sana, psikolojim çok bozuldu. Yani dedim ki nasıl insanlar bu işi yaparlar ve
bu olay tamamen gerçek yani. Sıfır abartı.
gerçek
Allah bizde
gerçek yani, ha.
o zaman ama şu an o travmayı atlattınız. Domates falan yiyebiliyorsunuz yani.
Ya domates yerim ya zaten, domates görürsün yani tuvalette bazen yine görürsün domates şeyini. Bazen yani o sıkıntı değil yani yine de domates yani daha doğrusu hiç düşünmedim domatesi yani o açıdan. Sadece daha fazla şeyden tiksindim. O cinsel hareketten tiksindim.
Evet.
Yani domates yemeden değil de cinsel hareketten tiksindim yani. Dedim ki bu iğrençtir. Bu doğal bir şey değil bu. Doğal bir şey değil. Bence o. Bir dakika bro, yine arıyor beni, bir dakika.